Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır bekletilen o sorularınızı bugün cevaplıyorum. Sorularınızı okurken sizin isimlerinizi de okuyacağım. Hemen videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sorularınızla başlıyoruz. Bu arada yaklaşık 1400 küsür tane yorum var. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Bakıyorum. Ders çalışırken nasıl motive oluyorsun ve sana göre lgs nasıl geçecek? 8. sınıf soruları kolay mı? Kudret Acar yazmış. Yani gerçekten tam üçlü bir combo yapmışsın Kudret'ciğim. Şimdi ders çalışırken nasıl motive oluyorum? Çok değişiyor arkadaşlar. Doğrusu herkesin çok değişiyor. Ben mesela genelde kapalı havalarda daha çok motive olabiliyorum. Sonuçta hani hava güneşli olunca biraz daha insan gevşiyor, rahatlıyor. O yüzden bana göre kapalı havalar tam ders çalışma havası. Ve demiş ki sana göre lgs nasıl geçecek? Gerçekten bilmiyorum ama şöyle bence zor soruları yapabilen geçecek ve kimsenin yapamadığı soruları yapabilen geçecek. Onun dışında LGS'nin kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü çok zorlamazlar ama sadece aradaki seçmece zaten sorular sizi öne geçirir. 8. sınıf konuları kolay mı? Bence bazıları kolay ama bazıları da bir o kadar uğraştırıcı ve üzerinde düşündüren konular. Ama gerçekten çok kolay konular dediğimiz konular da vardır. Altyapı gerektiren işte 6. sınıftan 5. sınıftan gelme konular da var. Esma Yavuz, LGS'ye nasıl hazırlanıyorsun? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Bu arada seni çok seviyorum. Çok sıkı takipçinizim. Öpüyorum Esma'cığım. Bu arada Kudret'e de buradan selamlarımı gönderiyorum. LGS'ye nasıl hazırlanıyorum? Tabii ki de LGS'ye klasik sınav gibi hazırlanıyorum. Denemeye nasıl hazırlanıyorsam bol bol deneme yapıyorum. Çünkü hani LGS'ye de ben hani artık normal ya. Sonuçta birçok denemeye girdim. Buna da girerim der gibi düşünmek için her hafta deneme yapmaya çalışıyorum kendime. Sonra işte soru çözüyorum. Arada bir tekrar yapıyorum. Çok tekrara önem vermiyorum. Konu eksiğim varsa tekrar yapıyorum. Ya da mesela boş olduğum hafta sonları tekrar yapıyorum. Yoğun bir şekilde. Bu şekilde hazırlanıyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Büyüyünce benim hayalimdeki meslek eczacı veyahut da doktor. Yani genelde tıp fakültesi yönünde. Neden bilmiyorum ama bu şekilde küçüklüğümden beri böyle meslek istiyorum.
Bakıyorum şimdi, devam ediyorum arkadaşlar. Nurgün demiş ki en çok sevdiğin renk. En çok sevdiğim renk arkadaşlar lila ve bu şekilde soft renkler çok seviyorum. Hatta bakın bu da benim favori ojelerim. Hemen göstereyim o kadar. Bakın. Bu renklere gerçekten çok ilgim var. Çok seviyorum. Zaten farkındaysanız Muhittin abi de bu şekilde dizayn edilmiş bir abi. O da orada dursun. O da beni motive ediyor bu arada. Siz de böyle kendinizi şartlandırabilirsiniz. Motive konusunda aklıma geldi. Önünüzde bir atıştırmalığınız vardır ve mesela dersiniz ki matematikte şu konuda zorsa mesela 5 soru çözdükten sonra buradan kendime bir tane atıştırmalık seçebileceğim. Ya da mesela hani daha böyle çıtı pıtı, çıtır çıtır çözülebilen, yani hızlı çözülebilen TEOG tarzı sorular çözüyorsanız da atıyorum 200 soruya ulaşınca atıştırmalık yiyebileceğim ya da kendime şu şekilde şart koya koya da ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi en sevdiğim renkler de genelde soft tonlar. Hacer Şahin. Tuana 8. sınıf Okyanus Yayınları zor mu sence? Cevaplarsan çok severim. Cevaplarsan çok sevinirim. Seni çok severim. Teşekkür ederim Hacer'cim. Ben Okyanus Yayınları'nın birkaç sorusunu çözmüştüm. Şu anda da almadım tamamıyla. Çünkü bana şöyle önerdiler. Birinci dönem bitince matematiğini, fenini falan hepsini al. Ve birinci dönem bitince birinci dönem konularını oradan çöz. Ya birinci dönemle ikinci döneme ayıran ara tatilde. Çünkü hani görürsün hem kendine. LGS tarzı sorulara sen hazır mısın, değil misin? Birinci dönemde eksiğin var mıydı, yok muydu? O yüzden şu anda almadım. Şu anda elimde yok. Fakat gerçekten soruları zorlayıcı ve arada seçici sorular da var. Devam edelim. Nazik Karadavut. Abla hangi liseyi düşünüyorsun? İnşallah istediğin liseyi kazanırsın. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Hangi liseyi düşünüyorum? Ben Fen Lisesi düşünüyorum. Oturduğum bölgede çok güzel bir fen lisesi var ve hedeflediğim lise orası. Başka hedeflerinde lise var mı diye sorabilirsiniz ama şu anda yok. Yani dediğim gibi tıp fakültesi okumak isteyen bir insan için bence en uygun lise de fen lisesi diye düşünüyorum. Devam edelim. Bakıyorum arkadaşlar. Alper Kaplan. Tuana diş teli taktırırken acıyor mu ve bu kadar çalışkan olmanın sırrı ne? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim bu arada. Diş teli taktırırken acımıyor. Çünkü diş teli taktırırken arkadaşlar sonuçta sizin dişlerinizi gerdirmiyorlar ya da bir şey yapmıyorlar. Sadece özel bir yapışkanla yapıştırıp UV ışını tutuyorlar. Hızlı kuruması için.
O yüzden asla acımıyor. Fakat o akşam ağrı çekiyorsunuz. Şahsen ben yaklaşık 2-3 kere ağrı kesici içtim gece. Çünkü ağrımıştı ve çorba falan yemiştim. Devam edelim. Ha, bu arada bu kadar çalışkan olmanın sırrı ne demiş? Gerçekten teşekkür ederim. Ben şu anda kendimi tabii ki de istediğim çalışkanlıkta görmüyorum. Daha fazlasını istiyorum ders konusunda. Fakat şu anda bu çalışkanlığımın sırrı pes etmemem. Yani kötü sonuçlarıma rağmen pes etmiyorum. Mesela çok çalışırım, çok çalışmama rağmen kötü sonuç alırım ama pes etmiyorum. Ve pes etmediğimde bir diğerkinde daha güzel sonuç aldığımı görüyorum. Devam edelim. Kübra Atalay demiş ki 7. sınıf için önerdiğin test kitapları var mı? Lütfen cevap verir misin? Buradan selam gönderiyorum bu arada Kübra'cığım sana da. 7. sınıf için önerdiğim test kitapları. 7. sınıf için ders programı nasıl planlanır? 7. sınıf nasıl çalışmalı? 7. sınıf LGS'den korkmalı mı? Bu tarz bir videoyu çekeceğim. O yüzden bu konu hakkında çok bir şey söylemiyorum. Tam sizlere özel bir video olacak. Hele de bu 7. sınıfta artık hani LGS'ye hazırlansak mı, hemen başlamalı mıyız diyenler için çok yakında bu tarz bir video planlıyorum. Elvin Berra Yıldız. LGS'de hangi puanı hedefliyorsun? Seni seviyorum Tuana demiş. Teşekkür ederim Elvin'cim sana da. LGS'de hedeflediğim puan 400'ün üstünde. Açıkçası beni 405'ler de tatmin etmiyor. Fakat 420, 430 gibi puanlar beni tatmin edebilir. Aslında gitmek istediğim lisenin puanı, taban puanı 440. Fakat dediğim gibi şu anda yüzdelik dilime bakıldığı için ve benim de şu anda sınav notlarım iyi olduğu için şu anda benim o liseye girmem için büyük ihtimalle LGS'de yaklaşık 420 puan almam yeterli oluyor. Yani bu şekilde. Evet, burada toplu bir soru görüyorum. Tuana Demir. Büyük, baya baya soru var. Şimdi okumaya başlıyorum. Tuana kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 2008'liyim. Bu sene 13 yaşına gireceğim. Kardeşin kaç yaşında? Kardeşim 8 yaşında. Kardeşin kaçıncı sınıf? 2. sınıf. Hangi burçsun? Kova burcuyum. En çok hangi mevsimi seviyorsun? Tabii ki de kış. Ben biraz daha kış çocuğuyum bu sene. <laughs> En sevdiğin renk ne? Dediğim gibi soft renkler. En sevdiğim yemek tabii ki de fast food. Çaktırmayın. Hangi mesleği olmak istiyorsun? Bunu da yanıtlamıştım. Eczacı olmak istiyorum. Ay bir dakika, yanlışlıkla yorumları kapattım arkadaşlar. Ecrin Aydınalp. Tuana bu soruyu cevaplarsan çok sevinirim. LGS'ye kaçıncı sınıfta hazırlanmaya başladın? LGS'ye ben bu sene hazırlanmaya başladım. Biliyorum 5. sınıf, hatta 4. sınıftan dahi hazırlanmaya başlayanlar var. Tabii ki de sizin 8. sınıfta başlamamız doğrusu, başlayanlar için söylüyorum. Asla bir eksiklik değil. Çünkü arkadaşlar zaten şu anda biz 8. sınıf konularından Mensup tutulacağız. Ve bu sene çok değişti. Farkındaysanız 4. sınıfta LGS'ye hazırlanmaya başlayanlar artık o konularla karşılaşmıyorlar. Müfredat çok hızlı değişiyor. Geçen sene de hazırlanmaya başlayanlar var fakat ben dediğim gibi bu sene başladım. Pelin Akyıl, Tuana test kitaplarımı tanıtıyorum adlı bir video çeker misin lütfen? Test kitaplarımı önerdiğim, test kitaplarımı düzenlediğim videolar kanalımda bulunmakta Pelin'cim. Onlara gidip izleyebilirsin. Bu arada şu ana kadar yorum atanlara da dediğim gibi sevgilerimi, saygılarımı çok iletiyorum. Buradan da hepsini öpüyorum. Bakıyorum. Bir tane dizi sorusu. <laughs> İsmi okuyamıyorum. <laughs> Mucize Doktor dizisinde en çok duygulandığın sahne hangisi? Mucize Doktor sahnesinde şu ana kadar en son bu Ali işte ben hasta değilim otizmliyim dediği sahne bence. Ve Nazlı için fedakarlık yaptığı sahneler. Bakalım devam edelim. Adı <laughs> Miniş LFS'ymiş arkadaşlar, bir dakika. Adım Berra, sorularım. Hayatında en utandığın an. Hayatımda en utandığım an yok sanırım yani. Şu anlık. Bir düşüneyim arkadaşlar da. Yani sanırım yok. Hayatımda utandığım an belki küçükken vardır ama şu anda gerçekten hiç hatırlamıyorum. Abone hedefin ne? Tabii ki de sizlerle birlikte yani ne bileyim ben tam bir hedef koymuyorum arkadaşlar. Ama böyle 100 milyona kadar belki gideriz. Bilmiyorum artık yani belirli bir hedefim yok. Devam edeyim. Bir de burcun ne? Kova. Arkadaşlar burcum kova. Devam ediyoruz. Arkadaşlar burada çok teşekkür ederim. Çünkü bu zamanlarda çok güzel yorumlar almaya başladım. İşte teşekkür ederim. Senin sayende motivem arttı. Senin sayende artık derslerimi daha çok çalışma isteğim arttı. Senin sayende bu sene daha güzel hazırlanıyorum LGS gibi notlar almaya, notlar dediğim yorumlar almaya başladım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu yorumlarınız beni çok mutlu ediyor ve bu tarz videoları çekmeye beni daha çok sürüklüyor. Size bu tarz videolar daha fazla çekmeye çalışıyorum. Evet. Büşra Tosun, matematik yeni nesil soruları nasıl çözüyorsun? 8. sınıf tavsiyesi verir misin? Matematik yeni nesil soruları okumaktan korkmuyorum. Yani tabii ki de canım hiçbir zaman matematik yeni nesil sorusu ah canım çekti, açıp da bir matematik sorusu çözeyim demiyorum asla. Bunu bence çoğu öğrenci de demiyordur.
Ama önümde denemede geldiğinde de korkmuyorum. Soruyu okuyorum, anlamaya çalışıyorum. Soruyu bir de arkadaşlar yazıyorum. Mesela okuyorum, orada 48 mi yazıyor? Hemen alta yazıyorum. Bu şekilde soruların çözümüne daha çok, daha çabuk ulaşıyorum. Bu arada bana geçen sene LGS'ye girmiş olan arkadaşlarımız kitap yayınları önermişler. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bunları da okudum. Sizi dikkate alacağım. Evet, bakıyorum. Sevinç, Tuana geleceğe ve geçmişe, geleceğe veya geçmişe gitmek istesen, gitmek gibi bir gücün olsaydı hangisini seçerdin? Geleceğe gitmek mi, geçmişe gitmek mi? Geleceğe gitmek mi? Geçmiş geçmişte kaldı diyorum ama geleceğe de gitmek istemiyorum. Ha, geleceğe gitmek istiyorum. Arkadaşlar LGS bitebilir, sıkıntı olmaz benim için. Bunu kabul ediyorum. Bir an önce gidebilirim. <laughs> Ama 2021'e gitmek istiyorum. Lise okumak istiyorum yani. 7 My Study Diary yazmış. 7. sınıf zor mu yoksa kolay mı? Bir de kendi motive ederken birisinden yardım alıyor musun? Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. 7. sınıf bence birazcık zor tabii ki de. 6. sınıftan çıkıp çok daha görmediğiniz konulara atılıyorsunuz ve üstünüzde LGS, seneye LGS'ye gireceğim stres oluyor. Hatta bazen bu 8. sınıfların yakalandığı strese yakalanabiliyorsunuz. Evde işte böyle strese girip ağlayabiliyorsunuz. Ben ne yapacağım seneye LGS'm var diye. Gerçekten stres olmayın. Sadece önünüze bakın. Size önerim bu. Ayfer Şahin, günde kaç saat çalışıyorsun ve hangi saatlerde çalışıyorsun? Lütfen söyler misin? Günde kaç saat çalıştığımı gerçekten emin oldum bilmiyorum. Çünkü bazen okulum oluyor. İşte biliyorsunuz artık okul yok. Çok değişti. Size dediğim gibi bütün gün online eğitimde nasıl çalışıyorum onu da göstermek için bir vlog çekeceğim. Ve demiş ki hangi saatlerde çalışıyorsun? Ben gececi değil. Gece daha çok çalışmayı seviyorum ama şöyle değil. 1 ile 4 arası falan değil. Gece yarısı çalışmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü uykum geliyor ve sabah afallıyorum. Sabah kalktığımda erken saatlerde, yani kahvaltımı yapıp direkt dağılmadan derse geçtiğimde daha çok motive oluyorum ve akşam yemek yemeden önce ve sonra daha çok motive oluyorum. Bakalım. Devam ediyorum arkadaşlar. Soru bulmaya çalışıyorum.
İltifatlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim bu arada. Azra Aydilek Blink yazmış ki Sevimli Kardeşler TV 1 milyon olma başarının sırrı ne? Tabii ki de sizleri çok seviyorum. Artık sizlere gerçekten çok bağlandım. Siz de sonuçta benim TZFC ailemsiniz. Bence bunun genel bir sırrı yok arkadaşlar YouTuber'lığın. Hani zaten bir zaman sonra artık takipçilerinize bağlıyorsunuz ve onunla bütünleşiyorsunuz. Yani bir şekilde. Herhangi böyle bir sırrım yok. Evet. İpek Tuana Derin. Hangi takımlısınız ve köpeğinizle neden video gelmiyor? Özledik. Arkadaşlar Fenerbahçeliyiz biz. Ve köpeğimle neden video gelmiyor? Şu şekilde. Benim köpeğim, belki bilmiyorsunuzdur bu arada, biz aile apartmanında yaşıyoruz. Benim köpeğim alt katta kalıyor. Ya en alt katta kalıyor. Ve o yüzden arkadaşlar çok inemiyoruz. Malum zaten artık hani korkuyoruz çünkü şöyle. Biz de dışarı çıkıyoruz, giriyoruz hani sonuçta hayvana bulaşınca hani biz şu anda tabii ki de Allah korusun virüs değiliz. Fakat dışarı çıkıp geliyoruz ve hayvanların bağışıklığı bizden daha küçük oluyor. Daha az oluyor ve onların serum yeme gibi bir şansı yok. Sadece yakalananların çoğu zaten ölüyor arkadaşlar. Bu yüzden korkuyoruz, birazcık efam oluyoruz. Fakat Layla hala bizimle. Ve ya onunla tabii ki de oynuyoruz, eğleniyoruz. Fakat dediğim gibi bu şekilde o yüzden gelmiyor. Ama en yakın zamanda gelecek. Devam edelim. Şimdi hemen Yıldız Diren demiş ki bence LGS'yi yapabilirsin çünkü müthiş bir zekan var. Gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Bir arkadaşımız demiş ki Türkiye geneli denemesinden kaç aldın? Kaç doğru kaç yanlışlarım var? Teşekkürler. Şimdi ben Türkiye geneli denemesinde dediğini çok anlamadım ama daha LGS'ye girmemiş bir öğrenciyim. O yüzden bu yorumu atlıyorum ama okul denemelerinde de sonuçlarım o kadar kötü değil. Güzel sonuçlarım var. Birisi demiş ki çocukluk dizisinde en güzel sahne sence hangisi? Bu bence en güzel sahne bu şey arkadaşlar.
Hayaletin annesinin dediklerinden duygulanıp yağmurda ıslanması. Kesinlikle bence en güzel oydu. Devam edelim. Beril Bozdemir demiş ki 5. sınıf için nasıl sınava çalışılır? Önerin var mı? 5. sınıflar, sizin daha çok yolunuz var. Stres yapmayın. Yalnız kesirlerde de eksik yapmayın. Çünkü gerçekten 8. sınıfta dahi bazı sorularda önünüze çıkacak. Dediğim gibi siz sadece işte sözeli asla bırakmayın. Ama yeni nesil üstelikli çalışın. Bu kadar önerim. Instagram hesabı tekrar açacak mısın? Bu arada Ceyda Yıldırım yazmış. Ve en sevdiğin YouTuber, en sevdiğim YouTuber Jordan Matter. Bunu söylemiştim. Ama Türk YouTuber'lardan da Orkun Işıtmak en sevdiğim ve Merve Özkaynak. Instagram hesabı tekrar açsam mı bilmiyorum. Şu anda böyle bir planım var. Çünkü evlere de tıkıldık hazır. Hani sizlere de böyle paylaşmak istiyorum. Hani böyle şu organizerlere falan kalem koyuyorlar. İşte ders çalışma günlüklerine soft, estetik bir şekilde çekiyorlar. Öyle şeyler yapmak istiyorum. Ama bilemiyorum çünkü sürekli aslında yaşımın tutmasına rağmen yaş küçüklüğünden dolayı kapatılıyor. Çok emin değilim o yüzden. Gökhan Akkuş, sınavlardan nasıl yüksek puan alıyorsun? Sorumu cevaplayacak mısın? Lütfen cevap verir misin? İlk önce sorun için teşekkür ederim. Sınavlardan nasıl yüksek alıyorum? Konu eksiğim olmadığından yüksek alıyorum ve sınavlara hazırlanırken çok yazılı örneği sorular çözüyorum. Örneğin internetten, bilgisayardan açıyorum. İşte nasıl işte yazılı örnekleri çözüyorum ya da daha çok test ağırlıklı değil de test kitaplarımda etkinlik varsa onları çözüyorum. Ders işleme kitaplarımdan çözüyorum. Onları tekrar ediyorum. Yazılara bu şekilde hazırlanıyorum. Bakalım. Arkadaşlar çoğunlukla hep aynı sorular olduğu için geçiyorum bu arada. Çünkü çoğu burcun ne, dersleri nasıl motive ediyorsun, motive edici eşyalar falan filan. Bu arada motive edici eşyalar derken benim motive edici eşyam bu. <laughs> Bu bizim Muhittin abimiz. Şu anda kamera çok parlattı onu. Evet. Böyle arkadaşlar. Benim motive edici eşyam bu. Birazcık değişik olabilir. Sonuçta sadece bir seramik maske. Ama dediğim gibi bu. Bakalım devam edelim. Sümeyye Öz, neden bu kadar tatlısın, cevapla lütfen demiş. Gerçekten çok teşekkür ederim. Böyle şeyler çok böyle seviniyorum arkadaşlar.
Bu arada 5, 6, 7 bu tarz yani ortaokul sınıfları için öneri videoları, nasıl ders programı hazırlanır, nasıl planlı çalışılır, nasıl motive olunur adlı bir videom gelecek. Kaç kilosun cevaplarsan teşekkürler. Ben de 5. sınıfım, bir de ismini okur musun? Handan Kiraz Filiz yazmış. 40-41 kilo gibi bir şeyim arkadaşlar. Büşra Öztürk. Denemelerden ortalama kaç yanlışın çıkıyor? Günde kaç saat çalışıyorsun? Kaç tane test kitabım var? Burada test kitaplarım var. Ama fakat test kitaplarımın yarısı okulda kaldı. <laughs> Bu şekilde bir şey de var. Yani bunun videosunu izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim bu arada. Bakın şöyle bir test kitabı yığınım var. Kamerayı şöyle arkadaşlar. Kaç tane olduğunu saymayacağım çünkü fazla test kitabım var. Denemelerden ortalama kaç yanlış çıkarıyorsun? 10, 12 değişiyor. Denemenin zorluk seviyesine göre değişiyor ama kolay oldu mu? Genelde 6, 7 sözel sayısal toplam olarak 6, 7 falan anca çıkıyor. Bu kadar. Efsa Delibaşı nerelisiniz? Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Keşke benim de ablam olsan. <laughs> Ya teşekkür ederim gerçekten. Bu arada biz Manisa'da oturuyoruz arkadaşlar. Ceren Bürcü. Buluşma yapacak mısın ve nerede oturuyorsun? Adı Ecrin'miş arkadaşlar. Buluşma yapmayı koronadan önce gerçekten düşünüyordum, planlıyordum. Hatta İstanbul'da bir AVM'de falan yapmayı düşünmüştük. Fakat şu anda korona girdi ve korona olduğundan dolayı sizinle sarılamayacağız, özlem gideremeyeceğiz. Uzaktan uzaktan buluşma yapmanın hiçbir anlamı olmayacak diye düşünüyorum. Nerede oturuyorsun? Manisa'da oturuyorum. Bakalım. Feyza Nur, kırtasiyede almayı en çok sevdiğin şey? Birazcık sizlere ilginç gelebilir ama kırtasiyede en çok almayı sevdiğim şey sanırım ya test kitabı arkadaşlar ya da akrilik boya. Gerçekten çok seviyorum. Ve de fosforlu kalemler. Fosforlu kalemler çok ilgimi çekiyor. Bir de artık böyle simlileri falan çıktı ya arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Devam edelim sorularımıza. Sayısal mı sözel mi okuyacaksın? Kenan Demirkara seni çok seviyorum demiş. Sayısal okumak istiyorum. Yani şu şekilde. Tıp tabii ki de sayısal üzerine yoğun. Fakat matematiğim çok iyi değil ama iyileştirmeye çalışıyorum onu da. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Çağla Ballı. En çok hoşlandığım video tarzı günlük vlog, benimle ders çalış ve benzeri. En çok size çekmekten hoşlandığım video tabii ki de alışveriş vlog. Çok seviyorum arkadaşlar. Beyza Gülcan, canlı konuşmadaki soru sor dediniz ya. Yeni evinizde oda turu gelecek mi? Fall Guys oynayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Bir de arkadaşlar yeni evimiz yapılıyor ve oda turu gelecek. Hatta ev turu da gelecek. Bu yüzden endişelenmenize gerek yok. Tuana 7. sınıf için hikaye kitabı önerileri verir misin? Sadiye Soyyiğit. Kitaplarım şurada olacak. Ablamın kışın size tabii ki de veririm. Veririm. Ya ben şu an 8. sınıfım arkadaşlar. Fakat size okuduğum kitaplardan da örnek vereceğim. Etkilendiğim kitapları da söyleyeceğim. Bu kitap. Bu kitap çok güzel. Bu kitapta ağlamıştım. Çünkü çok güzel bir kitap. Kaçış. Savaştan kaçan çocuğu anlatıyor. Sonra size güzel kitap önerisi. Şunlar. Bunlar. Bunlar yaklaşık 4 günde bitti ve sayfalarını görüyorsunuz. Bunlar çok güzel. Okudukça okuyasınız geliyor arkadaşlar kitabı. Sonra başka bir tane, durun birkaç tane daha önerim var. Allah arkadaşlar kitabımı geri koyamıyorum. Şu. Bu biraz daha korku kitabı. Kabına bakmayın. Gerçekten birazcık korku kitabı. Bu arada arkadaşlar bu kitapları da yeni düzenlemiştim. Şu anda bozuldular. Geri koyamıyorum. Şu kitap, şu ikisi kamp arkadaşları. Bunlar da acayip güzel. Ve Şuzera Köşkü. Biraz korku kitabı dediğim gibi. Şunu alalım. Şu İpek Ongun'un kitapları. Bunları da çok severim. Ama şu anda bunları ben okuyorum. Yani tabii ki de size ilk önerdiklerim daha uygun 7. sınıf için. Tabii ki onları da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kitaptan bir zarar gelmez. Videom bu kadardı. Sizin sorularınızı da cevaplamışımdır. Cevaplamadıklarım ne olur üzülmesinler. Daha bu tarz videolarım gelecek. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.